Şırnak merkezine 10 kilometre uzaklıkta yer alan ve 5 mahalleden oluşan Kumçatı beldesinde yaklaşık 1000 dönüm alanda ikinci ürün olarak susam yetiştiriliyor. Cudi ve Gabar Dağı eteklerindeki beldede susam, Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle restore edilen 154 yıllık su değirmeninde geleneksel yöntemlerle öğütülüyor.
1869'dan günümüze değirmenimiz var. Geçen sene coğrafi işareti aldık. 1869'dan bu yana tahin yapıyoruz. Kültür Turizm Bakanlığı tarafından geçen sene 3 sene önce restore edildi.
Yaklaşık 1 ton susamdan 800 kilogram tahin elde eden üreticiler, geçen yıl Türk Patent ve Marka Kurumu'nca Dergul adıyla tescillenen tahinin satışını arttırdı.
30 yıldır, yani geldiğimiz yıldan beri bu değirmende tahin yapıyoruz. Ben bizzat kendim yapıyorum. Suyla çalışıyor, her şey suyla, yani doğal olarak çalışıyor bu değirmen. Susamın burada yapılması, her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Buranın yerli susamıyla biz burada tahin yapıyoruz bu değirmenlerde.
Su değirmeninde kış aylarında günde 400 kilogram üretilen tahin birçok şehre de gönderiliyor.
Şırnak Dergul tahini bölgemize üretilen bir tahindir. Bölge üreticilerimiz susam bitkisini kendileri yetiştirmekte ve yetiştirdikten sonra da susamı taş baskı yöntemiyle ezerek, öğüterek, değirmenden geçerek tahin elde etmektedir. Kendine has, geleneksel usulle üretilen Dergul tahini oldukça nefis bir tada sahiptir.